Çocuğunuzda otizm riski olabilir. iki yaşındaki çocuğunuzda birazdan bahsedeceğim davranışlardan birkaçı varsa çocuk ve ergen psikiyatrisinden destek alabilirsiniz. Yetişkin hareketlerini taklit etmeme, yetişkini izlememe. iki yaşına gelmiş olduğu halde hala iki sözcüklü basit cümleler kurmama. İsmiyle çağrıldığında çok nadiren tepki verme ya da hiç tepki vermeme, dönüp bakmama. Tek çeşit beslenme, sadece püreyle beslenme, katı gıdaları kabul etmeme veya tek bir yiyeceği tercih etme, tek bir içeceği tercih etme, kendi başına olmaya karşı, yalnız kalmaya karşı istekli olma, çocukların olduğu ortamdan uzaklaşma, çocukların arasına katılmama, kalabalık ortamlardan çıkma isteği, yetişkin bir şey anlatırken, konuşurken gözüne bakmama veya çok az anlık bakışlarla bakma, tekrarlayan ve sürekli devam eden kanat çırpma gibi elleri bu şekilde hareket ettirme, alkış yapma, parmak ucunda yürüme, nesneleri atma, bunu izleme atarken, nesneleri döndürme davranışlarında bulunma, yüz ifadeleriniz değiştiğinde bu durumlara karşı bir tepki vermeme veya kendi başına oynarken duygusuz yüz ifadesi, istediği bir şey olmadığında veya günlük yaşamıyla ilgili bir değişiklik olduğunda ağlama krizleri geçirme, öfke nöbetleri geçirme, uyku sorunları, uykunun gece ortasında bölünmesi ve gecenin sonraki kısmında ayakta kalma, söylenen şeyleri yapmama, söylenen emirleri yerine getirmeme, anlayamama, yaşına uygun bir etkinlikte dikkatini bir ya da iki dakika sürdürememe.